Herkese sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size Didim Sağtur mevkinde denize yedi yüz metre mesafede iki yüz kırk metrekare arsa üstünde üç artı bir ayrı mutfaklı, ebeveyn banyo, tuvaletli, havuzlu güzel bir villamızın tanıtımına geldik. Fiyatımız on beş milyondan pazarlıklı, takas tekliflerine açık. Bölgede arsanız varsa veyahut da buralarda arsanız yoksa araç takasına da müsait. Mal sahibi on beş milyon der. Pazarlığı da mevcut. Evranda herhangi bir eksiklik bulunmamakta. Bahsettiğim gibi Sağtur mevkindeyiz. Hemen plaj şu gördüğünüz ağaçların arka tarafında aşağı yukarıda yedi yüz metre mesafede villalar bölgesi. Tanıtacağımız evde güzel. Hadi bakalım Toprak gel. Arsamız iki yüz kırk metre dedik. Hem yaya giriş hem otopark giriş kısmımız bu kısımda oluşturulmuş. İçeri girdiğiniz zaman şurada aşağı yukarı bir yirmi bir metrekare ebatlarında bir havuz alanımız var. Bahçe kullanım alanlarınız arka tarafta böyle küçük küçük kademe olarak tutulmuş. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi granit görünümlü seramik olarak yapılmış. Ve dediğim gibi komple villa yapılaşmaların olduğu bir mevkideyiz. Dış cephesine baktığınız zaman bunlar söve detayları. Mineral sıvası yapılmış, ısı ve ses yalıtımlı. Burada da güzel bir barbekü alanınız mevcut. Şuraya ileride bir lavabo falan açılırsa daha net kullanışlı olacaktır. Şimdi bahsettiğim gibi komple her tarafa baktık. altmışa yüz yirmi yer seramikleri. Şöyle küçük kısımlarda da güzel peyzaj alanları yapılmış. Yan tarafımızda da işte zeytinlik vasfı, arsa vasfı olan yerler var. Oturmuş bir muhit. Yaz kış oturum misafirlerimiz de var. Güzel bir bölge, ferah. Bu arada ev doğu cepheli yüz yirmi metrekare. Şöyle arka tarafa doğru dönen L şeklinde kullanım alanına sahip bir bahçe kullanım alanımız. Isı pompası için tesisatı yapılmış. Kamera sistemi tesisatlarımız döşenmiş ve klimalarımız da merkezi sistem, yani kırım döküm olmayacak. Arsası iki yüz kırk metre, ev üç artı bir ayrı mutfaklı. Şuralarda gayet şık olmuş. Hemen gel. Toprak. Şimdi iki kademede burada bir bahçe alanımız var. Yerlere mıcır taşı dökmüşler. Limon çamlarımız dikilmiş. Korkuluklarımız C N C lazer kesim olarak yapılmış. Etrafa baktığınız zaman da üstüne basa basa söyleyeyim, öyle kuş uçmaz kervan geçmez bir yerde değiliz. Altınkum'a üç kilometre mesafede, denize de yedi yüz metre. Şimdi genel giriş kapımız burası. Çelik kapının yanlarına seramik detaylarımız mevcut. Sundurma alanı güzel bir şekilde yapılmış. Güneş kırıcılarımız artı şöyle spotlarımız da hemen üstüne monte edilmiş. İçeri girdiğiniz zaman gel bakalım Toprak. Şöyle kare şeklinde bir hol alanımız var. Sağ tarafımızda da bir vestiyer alanı antresit renk olarak yapılmış. Şöyle burası çift kapaklı, tek kapak, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz alanımız da burası. Gel bakalım mutfak alanına geçelim. Kocaman bir mutfak alanımız var. Mutfak alanı bayağı büyük. Tezgahımız boylu boyunca bir kısım da buraya gelmekte. Galaksi sim olarak yapılmış. Saklama alanlarınız da yani fazla fazla <laughs> mevcut yani. Güzel bir evyemiz var. Şık bir batarya yapılmış. Gün ışığından faydalanabilmeniz için yatay şekilde bir cam detayımız da mevcut. Şu kısma geldiğiniz zaman bir ada mutfak kahve köşesi detayı da burada oluşturulmuş. Yani L şeklinde geliyor. Boylu boyunca. Yani dolapları saymaya kalksak aşağı yukarı yirmi tane kapak çıkar burada. Buzdolabımızın geleceği alan.
Davlumbazımızın, elektrikli ocağımızın, fırınımızın, bulaşık makinesinin geleceği alanda bu kısım olarak konumlandırılmış. Yani şu köşe petek detayı gelecek. Ama hani bir dört kişilik bir yemek masası koy, koysam dedik böyle hani ya oraya, orayı sıkar da şu buzdolabının önüne ufak bir masa detayı da koyabilirsiniz. Yerler altmışa yüz yirmi seramik olarak yapılmış. Mutfağa gel bir daha göster. Yani mutfak gayet çok hoş olmuş. Yani çok kullanışlı bir mutfak. Haş yüksekliğimiz gayet iyi. Ledlerimizi dönmüşler. Led kesimleri de şu tavan kesimlerinde kesmelere de gri renk detayları döşenmiş ki mutfakta şöyle bir örnek olmuş. En çok sevilen renk şöyle beyaz. Mobilya doğramalarımız da gayet güzel. Küçük ev aletleriniz için birçok priz detayımız da mevcut. Buradan çıkalım. Salona girmeden önce şurada merdiven altında tuvalet kullanım alanımız var. Çamaşır makinesinin geleceği alan, gömme rezervuarımız, bir banyo lavabo takımımız da burada. Küçük olmuş ama gayet şık bir detay. Hava alabilmesi için de şurada vazistar sistemli bir detayımız da mevcut. Girelim salon alanına. Dediğim gibi ev yüz yirmi metrekare, fiyatı on beş milyondan pazarlıklı takas tekliflerine açık. Kocaman bir salon alanımız. T V üniteniz gördüğünüz gibi bu kısma konumlandırılmış. Yan taraflara lake malzemelerle kaplama, giydirme detaylarımız mevcut. Hemen iki tane burada lambader takmışlar, duvar lambaderi. Tavanımıza baktığınız zaman yeni nesil ledler güzel bir şekilde dönmüş. Yani şöyle iki taraflı U geliyor, aralarına da kesme atmışlar. Şu kısma da baktığınızda hemen o duvarlarımıza led detaylarımız mevcut. Peteklerimizin geleceği alan kör detaylar olarak seçilmiş. Gayet iyi olmuş. Klimamızın geleceği alan da burası. Hemen yıkım döküm olmayacak yani, biliyorsunuz bazen bunlar yapılmıyor. Sonra hani bu burası punchla deliniyor, kırılıyor, dökülüyor. Bazen hoş olmuyor. Bunları da beğenmiyorsunuz. Burada herhangi bir kırım yok. Motor arkaya, ünite buraya. Şimdi iki taraftan da dışarı açılabilen camlarımız var burada. Hemen şöyle direkt barbekü alanına ve havuz kısmına burada açılabilen arsamız bahsettiğim gibi iki yüz kırk metre. Ufak tefek eksikleri var. İşte bir kobra başlığı gelecek. Birkaç tane burada armatürümüz eksik. Geri kalan hiçbir şey yok yani. Tertemiz bir şekilde size teslim edilip öyle takdim edilecek. Burada vakit güzel geçer. Değil mi Toprakçım? Evin içerisinde şöyle rahatça dayıp döşeyebilirsiniz. Yani altı kişilik bir yemek masası çok rahat sığar. İkili berjer, iki tane üçlü, ortaya sehpa. Çünkü alan geniş, alan gayet ferah. Yukarı doğru devam edelim. Merdiven kovasını gayet geniş tutmuşlar. Kedi gözü spot aydınlatmalarımız yapılmış. Merdiven basamaklarımıza seçilen mermerlerin renk tonları da gayet güzel. Küpeştelerimiz de antrasit renk tonu. Şimdi önce gel gelelim bu arkadaki odamıza. Ev bahsettiğim gibi doğu cepheli. O odalar da gayet güzel. Sen evi dolaştın hiç bana söylemedin. Yatağımızın geleceği alan bu kısımda. Klimamız hemen buraya gelecek. Dolabı nereye koyabiliriz? Baktım şöyle. Kapının yanında falan dolap konulabilir veya da koymayabilirsiniz. Alt katta ve üst katta seçilen yer seramikleri farklı. Burada gri renk tonları hakim. Süpürgelikleri de siyah olarak yapmışlar. Onlar da gayet güzel olmuş. Bir tane camımız burada. Bir de bu odaya ait şöyle balkon alanımız var. Hemen burasını yıkaması için şurada bir gider bırakmışlar. <laughs> Merhabalar abi. Etrafa da baktığınız zaman şöyle etrafta inşaatlar mevcut dedim. Sağtur mevkinde Altınkum'a Aşağı yukarı üç dört kilometre mesafedeyiz. Yerleşke olarak da oturmuş bir mevkideyiz. Genel banyo lavabo alanı. Gel bakalım aç. Şöyle duvardan duvara hem karolajlı hem bir buzlu cam sistemi olarak yapılmış bir duşakabin alanımız. Seramikler ahşap renk olarak seçilmiş. Nişimizi yapmışlar. Duş başlığımız da burada. Gömme rezervuarımız, banyo lavabo takımımız, termosifon ve çamaşır makinesinin geleceği alan bu kısımda, havlu panın geleceği alan da kapının arkasında. Şimdi biz ışıkları açmadık ama şöyle hani led havuzlarına dönmüşler, spotları da yapılmış. Baktığınız zaman armatür rengi falan çok güzel, gayet şık olmuş. Yani farklı bir renk tonu kullansalardı buraya hani e, krom rengi falan o güzel olmazdı. Mobilya uyumlu armatürler de seçilmiş. Şimdi ışık alabilmesi için bir sabit camımız. Galeri boşluğundan dedim ki çok yüksek geniş bir galeri boşluğunuz mevcut. Artı sarkaç avizemiz de var. Onlar da gayet hoş. Bu katta bulunan ikinci yatak odamız. Bir de bu odaya ait balkon alanımız da mevcut. Yani şöyle bakıldığında gayet ferah, kocaman bir yatak odası. Aşağı yukarı on beş on altı metrekare tekabül etmekte. Yatağınızı buraya konumlandıracaksınız. Televizyon, klimanın geleceği alan, petek ünitesi buraya gelecek. Dolabı da bu kısma konumlandırabilirsiniz. Gayet güzel bir ev. İki tane de böyle camımız var. Alt taraflar sabit seçilmiş. Üst tarafları da açılır. Vasistas kapanır sistemli. Hemen balkon alanına iki odanızdan da kullanabileceğiniz balkon alanımız. Yani kapının girişi falan gayet güzel. Hatta üstüne kadar bakın seramik yapmışlar. Bazıları yapmıyor böyle şeyleri. Etrafta dediğim gibi üstteki arsa parselleri de var. Her tarafta işte güzel villalar da yapmışlar. Oturmuş bir bölgedeyiz. İyi bir semtteyiz. Sağtur güzel bir yer. Toprakta seviye buraları. Binanın üst cephesine baktığınız zaman söve detaylarımız burada mevcut. Yalıtımlı malzeme. Zaten ısı ve ses yalıtımlı evimiz. Gel girelim madem bu odaya. Ebeveyn, banyo, tuvaletli yatak odası. üç artı bir, iki yüz kırk metrekare arsa üstünde. Fiyatımız da on beş milyondan pazarlıklı teklifler açık, takas teklifleri değerlendirilir. Oval bir şekilde gelen bir duş alanımız burada mevcut. Banyo lavabo takımımız, gömme rezervuarımız da burada. Ebeveyn, banyo, tuvalet, yatak odamızın banyo lavabo alanı. Çıkalım buradan. Geçelim içeri. Yani öteki odayla aşağı yukarı birebir aynı. Yan taraftaki odayla sağda ekstra olarak bir banyo, banyo lavabo alanımız mevcut. Gene yatağın geleceği alan bu kısım. Hemen klima, televizyon, petek ünitesi de buraya, dolap da buraya gelecek. Yani güzel bir ev. Sağtur mevkiinde, fiyatı on beş milyon, iki yüz kırk metrekare arsa üstünde, villalar bölgesinde. Etrafınızda market vesaire pazar yeri onlar da mevcut. İnşallah biz de evimizi size güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.